Arkadaşlar selamlar. Cryptid Hunter Play to Earn uygulamasını biliyorsunuz. Bilmiyorsanız oynatma listesi var. Birçok videosunu yaptık. Basit bir mantığı var. N F T kartlarımız var ve kartlarımızı gönderebileceğimiz slotlarımız var. Ne kadar çok slotumuz varsa yukarıda gördüğünüz gibi o kadar çok kart gönderebiliyoruz. Kartlarımız ne kadar nadirse, seviyesi ne kadar yüksekse o kadar kazım gücü fazla oluyor. İşte bu bulut madencilik falan uygulamalarını biliyorsunuzdur. Eskiden bizim de kullandıklarımız vardı. Ona benziyor. Orada jeneratörler ya da başka cihazlar, bilgisayarlar varken burada da N F T kartlar var. Hepsi oyunlar birbirine benziyor. Neyse, temelleri bildiğinizi varsayıyorum. Şimdi çok gelen sorulardan birisi, hocam amorti süresi nedir veya nasıl hesaplanır? Dostlar bunun e, direkt net bir hesabı yok ama uygulamayı hem şöyle genel bir anlatalım hem de ben ne kadar kazanıyorum bir hesaplayalım. Neden bir direkt hesabı yok? Şöyle ki mesela şimdi bu kartları, kart paketlerini alıyorsun ya. Aldın diyelim on tane paket açtın. Hiç unique çıkmayabilir. Unique veya bir tane aldın legendary de çıkabilir. Bu e, senin şeylerini etkiliyor, kazançlarını etkiliyor. Tabi biraz şans faktörü gibi düşünebiliriz. Ama işte ne bileyim Step n Go'da da ayakkabı kutusu açıyorsun, uncommon çıkıyor. Ne bileyim gemleri birleştiriyorsun, başarılı veya başarısız oluyor. Burada da o tip şeyler var. E, kartları upgrade yapıyorsun, başarılı veya başarısız. Sentez yapıyorsun. E, bu tip şans faktörleri var. Ama işte o yüzden belirli bir matematiği yok. Mesela sen on tane paket aldın, hiç çıkmadı. E, senin maliyetin daha yüksek oldu. Adam bir tane aldı, çıktı falan. E, geçenlerde mesela bütün takipçilerimize bu paketlerden gönderdik. O zaman bende hiç epic yoktu. Pardon, unique yoktu. Ama gönderdiğimiz arkadaşlarımıza bedavadan unique kart çıkmış oldu şu turunculardan. Durum böyle. O yüzden belirli bir matematiği yok. Ama ben en azından benim kazancımı bir hesaplayalım mesela. Şimdi benim e, kaç tane slotum var? üç, altı, sekiz, on tane slotum var. N F T kartlarımı göndermişim. Bir tane Legendary kartım var. O çok kazandırıyor özellikle. Unique'ler var ve Rare'ler var. Normaller var. Şimdi dostlar şurada total yazan kısımda mining gücünü görebiliyorum. bin altı yüz on beş. Ama oyunda bir hapishane sistemi var ve şuradan gelelim pardon. Şu hapishane sistemine göre kazancınız değişiyor. Bunlar günlük olarak daha güçlü hapishaneler alınabiliyor ve en güçlülerini alsanız mesela orada diyor ki günlük şuradaki mining power'ının gücünün tamamını pardon ee, orada kazan, kazanabilirsin. bin altı yüz on beşte kazanabilirim ben ama şu an hapishane sistemine göre en temeli kullandığım için yarısını kazanıyorum. Onu da nerede görüyorum? Bakın şurada sekiz yüz yedi kazanıyormuşum. Günlük Nova kazanç miktarım. Tamam, ona bir bakarız fiyatına ve benim masrafım var. Ne var? yirmi dört saatte bir recharge etmem lazım. Ayrıca sekiz saatte bir airdrop ödüller veriyor. Oradan da güzel bir şeyler gelebiliyor. Ama temellere bakarsak yirmi dört saatte bir Tamir masrafım var. Ne kadar var? İşte o da şeyinize göre değişiyor. Kaç tane slotunuz açık ve kazım gücünüz nedir? Buna göre bir tamir bedeli oluyor. Benimki için bakarsak ben otuz civarı enerji flask harcıyorum. Şu enerji flasklerden otuz tane falan. Bu arada buraya rakam yazabiliyormuşuz dostlar. Geçen artıya tek tek basıyordum. bir buçuk C P T günlük masrafım var. Gelin bakalım şimdi bir kaba taslak hesap yapalım. Cüzdana geldim. Önce bir buçuk C P T masrafım neymiş ona bir bakalım. Para nasıl çekilir, swaplamalar nasıl yapılır hepsinin videosu var dostlar. otuz iki cent. Tamam mı? otuz iki cent günlük masrafım var. Peki kazancım ne kadardı? Mining gücüm ne kadar yukarıda? sekiz yüz yedi Nova. Şuradan da Nova'nın fiyatına bakalım. sekiz yüz yedi Nova kaç yapıyor? iki nokta altmış bir dolar. sıfır yetmiş dokuz ton yapıyormuş. Hadi otuz küsürdü, altmış diyelim. Net iki dolar günlük kazancımız var. Ağrısız, temiz. Tabi mesela ne olabilir başka? Ha, şurada şeyimiz var. Mesela bin yedi yüz otuz beş çekeceğim ya. Withdraw dediğim zaman yüz de orada emcüklüyor. Ama sürekli çekmezsin bunu bak. bin yedi yüz otuz beş yerine yüzünü keserim, bin altı yüz otuz beş veririm diyor. İşte haftada bir kessen falan, yani bu rakam ihmal edilebilir bir rakam. Zaten biz otuz yerine altmış küsuratı attık. iki dolar civarı dedik. Ee, bu çok değişir. Mesela belli olmaz. Bir iki tane daha slot açarım. Benim maliyetim çok değişebilir. Başka ne yapabilirim? Kartları upgrade yapabilirim. Bugün yine bir upgrade videosu yaptım. İki tane unique karakterimizi e, level ikilere yükselttim. Bunlar değişebilir. Başka ne değişebilir? Tokenlerin fiyatı değişebilir. Mesela nasıl gidiyor Nova'nın şeyi, ona bakabiliriz. Evet, sıfır onlarda günlük haftalık grafikte çok bir sıkıntı yok gibi gözüküyor. sıfır on, sıfır on bir yani normal. Buna göre değişebilir. Başka belki paket alırım. Oradan güzel bir karakter çıkabilir. A, e, airdroplardan bir şeyler geliyor. Gördüğünüz gibi kazancın belirli bir matematiği, hesabı, amorti süresi yok. Ama mesela ben iki tane daha slot alacak olsam ne kadar tutuyor? on bir bin iki yüz elli altı Nova. Ben günlük ne kadar kazanıyorum? on bir bin iki yüz elli altı bölü sekiz yüz yedi. Tabii iki slot açınca oraya iki karakter daha gönderirsin. Daha da hızlı olabilir ama on üç gün. Yani şu anki sistem iki tane slot açsam on gün civarında kendini amorti ediyor. Tabii ki buradaki kartlarımın gücü çok önemli. Buradaki Legendary, Unique karakterler beni Güzel kazanmamı sağlıyor ve şu sıralamada da öne çıkartıyor. Bununla ilgili de bir etkinlik vardı. Şu leaderboard'a tıkladığım zaman ilk elliye girenlere Nisan'ın şeyin Nisan ayında mıyız biz? Evet, ay sonuna kadar, ayın otuzunda bitecek. Ee, ben kaçıncıymışım? altmış bir. Bak altmış dörttüm. Bundan önceki videoyu izlerseniz orada upgrade yaptığım zaman altmış bire yükseldim. Belki altmışa elliye doğru yükselmek için bir şeyler daha yapabiliriz. İlk elli kişi burada gözüküyor. Ödüller alacak. Evet dostlar, gördüğünüz gibi hesap kitap işi biraz karışık olsa da kişiye göre değişir. Karışık değil de kazancım belli bak. Aslında çok net. Ee, kişi kendi hesabını çok kolay yapabilir. Yukarıda kaç Nova kazandığım belli. Günlük bir kere tamir yaptığın zaman da şu enerji flasklerden kaç tane ihtiyacım var görürsün. Onu da ondan çıkartırsın. Bu kadar basit. Ama değişken ve kişiye özel olduğunu söylemek istiyorum. Çünkü ben biraz sonra belki bir upgrade daha yaparım. İki tane slot açarım. Benim maliyetim, kazancım, her şeyim değişmiş olur. Sonuç olarak sistem güzel çalışıyor mu? Evet. Güzel kazanç var mı? Bence yatırım miktarıma göre günlük iki dolar gayet iyi bir rakam. Ha, kazançlar düşer, işler kötü gider falan. Artık yatırım tavsiyesi değildir. Herkes kendi sürecini yönetmeyi öğrendi. Bizim takipçilerimiz en azından biliyorlar. Bunu her videoda, her videoda söyleyip durmak istemiyorum artık. Girmek istiyorsan gir, girmiyorsan girme. Bütün sorumluluğunu kendine al ve kararını ver. Hadi bakalım, görüşmek üzere.